Filiz Hanım merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Bursa Hoş Sada Kültür ve Sanat Derneği olarak yürütmekte olduğumuz Gönül Köprüsü projemiz kapsamında bugün sizin konuğunuz olduk.
Sefalar getirdiniz.
Neredeyiz? Hüma Hatun Kadın Eğitimi ve Girişimcilik Merkezi, diğer adıyla Yılkako, Yıldırım Belediyesi'nin bir kuruluşu ve Filiz Hanım, başkanı Filiz Hanım'la beraberiz.
Yılkako. Evet.
Filiz Hanım, öncelikle bu güzel işletme için e, sizleri tebrik ediyoruz. Güzel çalışmalarınızı yakından inceledik bizler de.
Teşekkür ederiz.
Bugün e, bizleri çok güzel ağırladınız. Onun için de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Filiz Hanımcığım, yola çıkış hikayesi neydi kooperatifinizin ve e, bugünlere nasıl geldiniz? Bundan sonraki hedeflerinizi bizlere kısaca anlatabilir misiniz?
Tabii. Öncelikle gerçekten sefalar getirdiniz. Çok mutlu oldum. E, kooperatifimiz iki bin on altı yılında kurulmuş bir kooperatif. E, ben kooperatifimizin üçüncü başkanıyım. E, daha önceki başkanlarımıza gerçekten çaba göstermişler. E, ilerletmek için ellerinden geleni yapmışlar. Şu an, e, bulunduğumuz mahallenin kadınlarıyla, Ulus Mahallesi'ndeyiz biz bu arada.
Ulus Mahallesi.
Evet, e, Doğu kökenli bir mahalle burası.
Evet.
Burası bir kadın kooperatifi. Kadın kooperatifi olduğu için e, biz burada kadınlarımıza destek sağlamak için elimizden geleni yapıyoruz. E, hem sosyal sorumluluk projeleri adı altında hem de onlara böyle birazcık da olsa harçlık niteliğinde para kazanmaları için elimizden geleni yapıyoruz. Kardeşlik, dostluk gerçekten burada çok çok iyi. Amacımız şöyle bizim, biz buradaki kadınlarla birlikte yaptığımız işlerimizde aslında markalaşmak istiyoruz. Biz işimizi ileriye taşırsak eğer buradan çok fazla kadın ekmek yiyecek, buradan çok fazla çocuk annelerin kazandıkları paralardan dolayı, e, birazcık daha hayatlarını kolaylaştırmış olacak. Amaç kadın, kadın, kadın. Hep şunu söylüyorum. Kadın kadının gücüdür. Biz birbirimize burada güç olarak güç katmaya devam edeceğiz. Umarım gelişiriz ve büyürüz.
Öncelikle hedefiniz çevredeki e, hanımlara bir iş alanı, üretim alanı sağlamak ve onların tabii ki bu yolla da kendi aile ekonomilerine katkıda bulunmalarını sağlamak.
Evet. Hı hı hı.
Aslında kadınları güçlendirmek.
Kesinlikle.
Amacınız bu.
Ve buranın ciddi anlamda ihtiyacı var. Sağ olsun Yıldırım Belediye Başkanımız bize böyle bir yeri vermiş. Biz de yani onların bize verdikleri yerde, e, kurduğumuz hayalleri birazcık daha fazla ileriye götürüp dediğim gibi bu çevredeki kadınların ciddi anlamda güçlenmeye ihtiyacı var. Aslında birazcık onu yapmaya çalışıyoruz. Onlarla birlikte kendimiz de güçlenmeye çalışıyoruz. Çünkü onları güçlendirdikçe biz daha çok mutlu oluyoruz. Tabii ki daha fazla şey yapmak istiyoruz. Umarım dediğim gibi, e, Biz o hedefimize doğru her gün birazcık daha fazla, e, koşarak gitmeye çalışıyoruz. Gideriz de, gideceğimizden de eminim. Çünkü benim yanımda ciddi anlamda güçlü güçlü arkadaşlarım var. Hepsinin bir hayali var, hepsinin bir hedefi var. Hayal varsa, hedef varsa ulaşılması imkansız değil. Ben öyle söylüyorum.
Gördüğümüz kadarıyla burada bir de eğitimleriniz de, e, mevcut.
Hı hı.
Bu eğitimlerle de aslında kadınlarımızı bu eğitimlere davet ediyoruz, değil mi?
Evet. Hı hı.
Buradan seslenelim.
Evet, evet.
Bu çevredeki hanımlarımız burada açılan eğitimlere katılabilirler, değil mi?
Hı hı. Kesinlikle öyle. Bizim burada hem halk eğitim kursumuz da devam ediyor.
Evet.
Onun dışında zaten halk eğitim kursumuz hocamız da bizim kadınlarımıza dikiş dikmeyi öğretiyor, model çıkarmayı, kalıp çıkarmayı, bunların hepsini öğretiyor. Zaten bizim atölyemiz de öyle. Tamamen dikiş üzerine olduğu için her şekilde aslında ortaklaşa biz kadınlarımıza eğitim veriyoruz. Buraya geldiklerinde çok mutlu olduğunu söylüyorlar. Hatta gelmedikleri gün özlediklerini söylüyorlar. Moral ve motivasyon anlamında da ciddi anlamda burası, bilmiyorum, onlara da çok iyi geliyor, bize de çok iyi geliyor. Yani mutlularsa, biz de mutluysak demek ki biz doğru yoldayız.
Ne kadar güzel.
Yani o yüzden evet, gerçekten öyle. Kadınlarımızı biz buraya davet ediyoruz aslında. Kapımız onlara her zaman açık. Ne zaman isterlerse.
O zaman, e, biz de sizin sesinizi duyurmuş olalım. Çevredeki hanımlar kooperatife gelsinler, eğitimler alsınlar ve hayatın içine onlar da dahil olsunlar.
Evet. Kesinlikle. Dahil olsunlar. Evet, gerçekten öyle.
O zaman, e, biz sizlere, e, bugün için ayrıca teşekkür ediyoruz tekrar ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz tekrardan.
Sağ olun, sağ olun.
Çok sağ olun.